Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün Brawl Stars'ta Rico Challenge yapacağız. Sizler de kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Sizlerle beraber çok iyi bir aile olacağımıza inanıyorum. Neyse, boş laf yaptık. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk elimiz hesaplaşma. Bakalım ne olacak, neler olacak. Hadi bakalım. Eğer bir kişi pusmazsa yüzde yüz kazanır, kazanırız demek. Eğer bir kişi gelip de puşluk yaparsa ayrı. Tabii. Bakalım bakalım bakalım. Ama şimdi vallahi şimdi buradan da bir kişi çıkar. Allah'tan bu kadar değil. O kadar değil arkadaşlar. O kadar değil abi. Yani aa, ne oluyor la? Tamam tamam. Şu an Allah aşkına şuradan bir kişi çıkacak diye çok korkuyorum anam. Abo abo abo. Ya şurada Edgar ipnesi var. Hani dersin anam anam Rico. Rico Bey bir saniye. Bir saniye abi. Bir saniye abiler, bir saniye abiler. Bir şey olacak da. Şurada Rico var. Ee, Bull var, gaz var. Şimdi de. Anam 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 anam. Biraz arkadaşlar geriye çekilek. Tamam. Ben yüksek ihtimal ben Rico versus Rico olacak ya. Çok belli oldu artık. Di yarrak. Boş ver. Ah. Ya çok fena da oynamadık. Ortası diyelim ya. Ortası diyelim. Arkadaşlar. İyi şey olmadı ama olsun. Olsun. Şimdi ikinci elimize geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci elimizdeyiz. Değiliz. Hadi bakalım. Tamam. Abi hani şimdi nasıl ya? La oğlum. G G olduk deseniz ya. Hı.
Ya. Oğlum niye oradan gittin ya? Tamam, güzel güzel güzel. Güzel. Yine
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Evet abi.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
Güzel, öndeyiz, öndeyiz, öndeyiz. Hadi abi.
I don't give a damn if you say you disapprove.
Güzel.
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Yes be.
Cause all these
İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Güzel de oynadık diye düşünüyorum. üç kill üç kill'dir. Neyse arkadaşlar, şimdi üçüncü elimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dört. Dördüncü elimiz. Tamam, çok güzel. What? Güzel sekti, güzel. Ya. Ya abi, tüm killlerim çalındı la. Kaç kill? Ohohoho! Oha! Hiç beklemiyordum lan. Arkadaşlar hiç beklemiyordum. Gerçekten hiç beklemiyordum. Oha. Hayır. Oğlum ben Of, güzel. Oğlum ya bu ne ya? Benim killerim çalındı resmen. Killerim çalındı.
Oo! Beklenilmez an. Gerçekten arkadaşlar beklenilmez an. Oo. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. La dört kill'le de bittik be. Ama güzel ilerledik arkadaşlar. Çok güzeldi. Çok güzel bir galibiyetti. Ve şimdi <clears throat> beşinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü bölümümüzdeyiz. Hadi bakalım. Savaş topundayız. Hadi bakalım. İyi seyirler dilerim. Oo, Karvava fena. Merkezi iyi tuttular. İyi tuttular. Hayır. Hayır. Ya oğlum Emz yapma be. Üf, Emz'i çok kötü kullandı ya. O yüzden gol yedik fazlasıyla. Gerçekten fazlasıyla. Bunda mağlubiyet bile yaşayabiliriz. Ya abi sıkıştırmayın gari. Allah hayır. Hayır. Efsanesi Emz. Emz lan. Ah. Diyeceğim. İşte bu. İşte bu. Kaleci Rico. Hayır. Aa nasıl ya? Lan aga yenildik herhalde ya. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Bir kişi bir kişidir de sağlık olsun ya. Şimdi beşinci elimizdeyiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar şimdi elmas kapmacayız. Bu sefer çok motiveyim. Hadi bakalım ne olacak bilemiyorum. Ama ya alacağımızı biliyorum. Hadi arkadaşlar yapacağız.
Ama şu Lily e, nasıl la? Oo lan, oradan çıkacağını hiç düşünmedim arkadaşlar. E tabi görünmez olabiliyor da yani bu kadarını da beklemiyordum doğrusu. Ya ben beklemiyordum. Yani tabi görünmez yine olabilir. Güzel. Sektir. Çok güzel. Aa, nasıl kilim çalındı ya? Şimdi ooo. Ulan Emz'le iyi işe yarıyoruz ya. Emz alan vuruyor. Ben ise sektiriyorum. Aa, Emz'e fena şey yaptık ya. Yani fena gittik. Hadi arkadaşlar, hadi bizim ekip. Lan en sonunda patlamayalım ya. Lan. Lan. Aa, geliyor. Geliyor. Çok güzel. Aldım. Saklan abi. Lan saklan. Geliyorlar. Çok güzel. Çok. Ana. Abi bu nedir be ya? Baba vallahi yani. Ne oğlum? Of. Oy. A, lan what? La oğlum değdirdim. La oğlum nasıl ya? Nasıl emz alabiliyor? Baba nasıl emz alabiliyor ya? Şimdi nasıl emz alabiliyor? Bana şimdi onu söyleyin. Şimdi nasıl emz alabiliyor ya? Ya ben orada tüm hepsini vurdum. Boncuklarımı attım. Nasıl emz aldı? Emz nasıl aldı arkadaşlar? Allah Allah. Şimdi altıncı elimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi knockout'tayız. Yapacağız oyunumuzu ve alacağımızı düşünüyorum. Ya alırız da Appearance'a dikkat etmek lazım. Şu gerçekten çok iyi vuruyor. Uzaktan ve yakından. İkisinden de çok güzel vuruyor. Ya abi yeter. Lan oğlum kaçtan kilim çalındı da Ali aldı ya. <laughs> Ya, ya iki atıcı var. İki var. Allah'ım ya Rabbim ya. Ay ya Rabbim ya. Ya arkadaşlar bu nedir ya? Vuramıyorum ha.
Aldım. Ya ama yeter. Abi yeter ya. Ulan oğlum kaç tane kilim çalındı ya. Gerçekten bak gerçekten. Kaç tane kilim çalındı, al öl öl. Tamam abi ya, o kadar sıkıştın. Hadi abi. Alacak mı ya illa? Hadi. Of. Kaybettik. Oradan belliydi de. Ya ama artık yeter be. Ulan boş boş gereksiz öldük ya. Boş boş iki kez. Boş boş iki kez gereksiz öldük ya. İki asist. Hadi bakalım. Şimdi altıncı oyun. Evet arkadaşlar, şimdi son eldeyiz. Aşamalıda soygundayız. Ulan benim mermilerim mi değmiyor? Resmen benim mermilerim değmiyor ya. Tamam. Dokunma. Ya abi nasıl değmiyor be? Hani ucundan bile mi değmiyor? Ne oluyor, ucundan bile değmiyor ya. Ucundan ucundan. Bak ucundan bile sanki değmiyor gibi. Ama değmiyor, ölmedi. Öldü. Çok şükür ya. Şey oldu, zahmet oldu. Anam. Oha. Oha.
Ay baba sen de nesin be? Gidiyor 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 gidiyor. Çok güzel. Adam gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Ya yeter <laughs> ama ya.
Yeter lan yeter!
Ya abi böyle bir şey var mı ya?
Yeter!
Adam böyle kazanacak herhalde. Aa. Yeter ama ya. Ya abi yeter sen de be. Yeter ya. Yeter be. Ya abi haksızlığa gel ya. Abi haksızlık değilse. Bu ne abi, adam gelip gidiyor, gelip gidiyor, gelip gidiyor. Gelip gidiyor, gelip gidiyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler seviyorsunuz ve görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.